Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla ve gördüğünüz gibi lezzetiyle, keyfiyle devam ediyor. Nerede devam ediyor? Tabii ki durağımız olan Mersin'de devam ediyor. Evet, Mersin Yenişehir'den sesleniyoruz size Kuzen Ev Yemeklerinden. Yanımızda da kuzenler var tabii ki. Tülin Yüce ve Sevil Karaca bizimle birlikte. Şimdi Kuzen Ev Yemeklerini hemen kendilerinden tanıyacağız, tanıtacağız. Bu güzel lezzetleri sizlere sunacağız. Merhaba.
Merhaba canım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Gerçekten de hoş bulduk çünkü muazzam bir masanın başındayız. Muazzam ev yemekleri var burada. Ve hemen tanıştırmak istiyoruz sizi izleyicilerimizle. Ne kadar bir süredir Kuzen Ev Yemekleri hizmet vermekte?
Yaklaşık 5 yıldır hizmet veriyoruz. Öğrencilere, çalışan
Kesime.
kesime hizmet veriyoruz.
Evet, gerçekten de hem öğrenciler hem de çalışan kesim bu güzel lezzetleri kendi evlerindeki gibi yemekten mutluluk duyuyorlardır. Çünkü öğün atlamamış oluyoruz. Hepimiz çalışıyoruz malumunuz.
Evet,
Bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bir sıcak ev yemeğine, daha doğrusu tencere yemeğine hasret kalıyoruz ve siz de 5 yıldır bu hizmeti devam ettiriyorsunuz.
evet. Evet, kuzenimle birlikte 5 yıldır bu işe devam ediyoruz. Çalışan kesime hitap ediyoruz. Öğrencilerimize hitap ediyoruz. Veliler de çok memnun. Kendi evlerinde yedikleri yemeğin aynısını burada yiyorlar. Memnun, aileler de memnun. Öğrencilerimiz de memnun. Bu işe devam ediyoruz 5 yıldır. İnşallah bakalım daha ne kadar devam edeceğiz.
İnşallah nice nice 5 yıllar daha devam edersiniz diyoruz biz de.
Muhakkak, muhakkak inşallah.
Evet, şimdi 5 yıldır neler yaptığınızı biraz olsun özetlemiş olduk, paylaşmış olduk buradan.
Muhakkak.
Biraz da fiziki yapıdan bahsedelim istiyorum. Çünkü iki bayanın elinin değdiği o kadar belli ki buraya. O kadar güzel, şık bir konsept var ki. Şimdi mekanımızın biraz metrekaresinden, misafir kapasitesinden bunlardan bahsedelim istiyorum. Kaç metrekaredir?
60 metrekare zannedersem 60 metrekare.
60-65 metre. 65.
Evet, 65 metrekarelik bir alana sahipsiniz.
Evet.
Evet.
Tabii kapalı alanımız bu, bir de açık alanımız.
Tabii açık alanımız da var.
Dışarı ayrı.
İşte bu sigara olayından sonra açık alana döndük. Öğrencilerimizi, sigara içmeyenleri içeri alıyoruz. Öbürlerini dışarı alıyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür
Biz
Sağ olun.
ederiz. Çok mersi.
de teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin Yenişehir'den Kuzen Ev Yemeklerinden seslendik sizlere. Gördüğünüz gibi muhteşem bir masanın başındayız ve ayrılmak istemiyoruz bu masanın başından. Mersin'e yolunuz düşerse ve canınız tencere yemeği çekerse, özellikle de spesiyel kuzen köfteden çekerse buyurun gelin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.